Selamünaleyküm çok kıymetli Derviş Derneği hayırseverlerimiz. Afrika kıtasının Çad ülkesinden sizlere selam olsun inşallah. Derviş Derneği hayırseverlerimizden almış olduğumuz su kuyusu bağışlarınızı köy köy gezerek susuz köylere su kuyuları açmaya devam ediyoruz. Ve şu anda burada görmüş olduğunuz gibi buradaki yetimlerimize, buradaki mazlumlara, buradaki annelerimize, babalarımıza su kuyuları açacağız, açacağız inşallah. Ve burada görmüş olduğunuz gibi kardeşlerimiz, bu su kuyusu açılmadan önce burada yağmurdan sonra biriken su birikintilerinden sularını, ihtiyaçlarını gideriyorlardı. Artık El Gani su kuyusundan sonra buradaki kardeşlerimiz temiz temiz abdestlerini alabilecekler. Temiz temiz artık yıkanabilecekler. Temiz temiz artık evde yemeklerini yapabilecekler. Ve bunlar kimlerin sayesinde? El Gani su kuyusu hissedarlarımızın sayesinde. Rabbim bu hissedarlarımızın günahlarını af eylesin. Rabbim bu hissedarlarımızın e, evlerine şenlik, bereket, bol afiyet versin. Evlerine Halil İbrahim bereketi ihsan eylesin. Merhum ve merhumelerin kabirlerini cennet bahçesi eylesin. Rabbim cennette onların Peygamber Efendimizin o mübarek ellerinden Kevser suyunu kana kana içmeyi nasip eylesin inşallah. Peygamber Efendimizin bir hadis-i şerifinde ise her kim ki hangi Müslüman susuz bir Müslümanın susuzluğunu giderirse Rabbim de cennetin en güzel ve en kokulu içeceğini içirir inşallah. Ve inşallah El Gani su kuyusu hissedarlarımıza Rabbim Peygamber Efendimizin cennette o güzel su, o güzel ellerinden Kevser suyunu içmeyi nasip eylesin inşallah diliyorum. Ve gelin hep birlikte El Gani su kuyusu hissedarlarımızın isimlerini okuyalım ve ardından da su kuyusu açılışına geçelim inşallah. Ve El Gani su kuyusu birinci hissedarımız İsmet Sezgin, Pakize Uçar, Mustafa Uçar, İzzettin Örnek, Caner Atlı, Yunus Arı, Yunus Arı, Sema, Sema Açar, Sema Açar, Derviş Türkleri, Abdullah Türkleri, Celal Yıldırım, Münevver Yıldırım, Mehmet Yıldırım, Hasan Akarsu, Ahmet, Nurdan Nisa, Zeynepcan, Asiye Bostan, Behçet Bostan, Allah rızası için Zülfü Kalaycı, Seher Kalaycı, Zülfiye Bostan, Esra Çelek iki ise Orhan Kantarcı, Ayşe Kantarcı, Şehmuz Akın, Sevda Emeksiz, Tunağan Emeksiz, Serkan Özay bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on hisse, Ünsal Emre Aydın ve ailesi iki hisse, Gülhan Güler, Soner Güler, Hatice Turan, Ahmet Güneş, Fikriye Aslan, Merhum Cavit Aydemir, Merhume Songül Aydemir, Fatih Veral, Merhume Sevgül Nazlı, Erdem Nazlı, Hüseyin Aydın iki ise, Zeynep Kara, Muhammed Mustafa Parsa, Ramazan Pekir, Bekir Akkurt, Uğur Dündar, Burcu Dündar, Ali İhsan Dündar, Aras Dündar, Semra Dündar, Muhsin Dündar, Zeynep Kalaycı, Duygu, Duygu Kalaycı, Burak Akgül, Osman Eraslan, Emine Taşkın, İsmet Yılmaz, Zeynep Yılmaz, Erdal Özmen iki ise Nezaket Akdoğan, Şükrü Akdoğan, merhum Cemil Karışmaz, Muhammed Serap, Ayşe Ak Kuzey ve ailesi iki ise Nermin Kuğu iki ise Ahmet Ülker, Nuran Süleymanoğlu, Furkan Safa Kaya, Ahmet Yusuf Kahya, Mehmet Poyraz, Muhammed Babul iki ise Eyüp Han Öztürk, Adil Kurt, Şengül Kurt, Yıldız Türker, Feruza Juma Eva, Dursun Ünsal, Aziz Yurdakoğlu, Hasan Fehmi Dener, Nurten Karayılmaz, Süleyman Şafi, merhume Ayşegül Açıkgöz. Rabbim bu güzel hissedarlarımızın bu güzel hayrını kabul eylesin inşallah. Ve buradan yer altından gelecek temiz suyunu kana kana içsinler inşallah. Bu kardeşlerimiz şifa olsun inşallah. Bu kardeşlerimiz üstlerini başlarını görüyorsunuz. Üstleri yırtık pırtık içinde. Bazılarının ayaklarının altında terlik yok. Ve bazıları dudakları kurumuş şekilde bu güneşin altında bizlerin açılışını bekliyorlar inşallah. Gelin hep birlikte açılışını gerçekleştirelim ve buradaki kardeşlerimiz de temiz suyuna kavuşabilsinler inşallah. Pompa inşallah kardeşim. Maşallah berakallah ya. Tertemiz, berrak suya. Yerin metrelerce altından gelen şu suya bakın ya. Rabbim bu güzel hayrınızı kabul eylesin inşallah. Rabbim bu güzel hissedarlarımızın bu hayrını kabul eylesin. Siz bu yetimlere, siz bu mazlumlara su oldunuz. Siz bu mazlumlara ana oldunuz, baba oldunuz inşallah. Rabbim sizin her daim günahlarınızı affeylesin ya. Şu, şu yavrularımıza bakın ya. Elleri kurumuş, ayakları kurumuş ya. Hepsi temiz suyu içmek için birbirleriyle yarışıyor ya. Rabbim bu güzel hayırlarınızı kabul eylesin inşallah. Maşallah, maşallah, maşallah ya. Şu yavrularımıza bakın. Şunların su içişine bakın ya. Temiz suya hasret kalmışlar ya. Bunlar El Gani Su Kuyusu hissedarlarımızın sayesinde bu kardeşlerimiz temiz su kuyularına ulaşabildiler. Ve şu an rahatlıkla su kuyusunu, temiz suyunu kullanabiliyorlar. Rabbim bu güzel hissedarlarımızdan razı olsun inşallah. Rabbim her birerinize razı olsun inşallah. Gel, gel maşallah gel. Oy, oy şuna bak gel. İşte bu, işte bu, işte bu. Oy, oy, oy şu minik yavrumuza bakın ya. Minik yavrumuzun yüreği kurumuş, boğazı kurumuş. Oy, oy ne kadar tatlı içiyor. <laughs> Gel, gel, gel işte bu. İşte bu, gel iç. Artık bundan sonra doya doya iç bunu. Doya doya iç bunu, gel buraya gel. Oy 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 oy. Yavrum benim. Maşallah maşallah. Şükran! Şükran! Türkiye! Türkiye! Şükran! Şükran! Derviş! Derviş! Derneği! Derneği! Sellimü! Sellimü! Afrika Çat'tan sizlere selam olsun inşallah.
Maşallah, maşallah.
Derviş Derneği. Halis gönüllerin hayır yolu.